Merhaba arkadaşlar. Bugün Doğuş Otomotiv firmasının e, borsadaki yani hissesinin fiyatları için karşınızdayım. altı tane aracı kurum e, hedeflerini değiştirdi. Bunları aktarmak için. İş yatırım iki yüz yetmiş dört nokta yirmi üç T L'ymiş hedef. üç yüz seksen sekiz nokta sekiz T L'ye yükseltmiş ve tavsiyesini alarak devam ettirmiş. Ak Yatırım hedefi üç yüz seksen iki T L ve endeks üstü getiri olarak, e, bir şey koymuş, hedef koymuş. Halk Yatırım iki yüz on beş nokta sekiz T L'ymiş, üç yüz altmış altı nokta üç T L'ye yükseltmiş ve tavsiyesini al olarak devam ettirmiş. Oyak Yatırım'a bakarsak da burada iki yüz yirmi dört T L'den dört yüz iki nokta üçe, e, çıkartmış hedefini ve endeks üstü getiri olarak da, e, tavsiyesini koruyor. İntegral Yatırım hedefini iki yüz yetmiş beş T L'den üç yüz seksen T L'ye yükseltmiş. Şeker Yatırım'da üç yüz otuz sekiz nokta yirmi beş T L'ymiş hedefi. üç yüz yetmiş beş, üç yüz yetmiş beş nokta dokuz T L'ye yükselterek tavsiyesini al olarak sürdürmüş. Ee, şu anki fiyatı ne dersek zaten, e, üç yüz sekiz nokta sekiz T L ile tavanda, e, kapattı günü. Bu şekilde arkadaşlar, e, yani altı tane birden aracı kurum hedefini yükseltmiş. E, tabii ki yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte bunları da dikkate almak gerekiyor. E, hedeflere baktığımızda yine genelde üç yüz seksen dört yüz T L civarlarında, e, hedefleri bu şekilde altı tane birden aracı kurum işte hedefi yükseltince, e, ben de bunu bilgiyi sizlerle paylaşmak istedim. Umarım faydalı olmuştur. Beğenip yorum yapıp abone olursanız çok sevinirim. İyi günler.